Ee, merhaba Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Ee, gözlerim de şiş şiş. Biraz fazla uyuduk. Güneşciğim uyudu bugün. Ee, şimdi birkaç tane soru oldu daburamla ile ilgili. Ben de bunu kullanacağım bugün. O yüzden tekrar çekeyim dedim hazır kullanacakken. Ee, şimdi daburamla boyalı saçlarda yeşillenme yapıyor mu diye sordular. Ben de saçıma açıcı ve boya uyguladım. Saçımın rengi de açık şu an, hani sizin gördüğünüzden bir tık daha açık hatta. Şöyle gideyim bakın. Açık kumral. Ee, şimdi ben bunu süreceğim. Birkaç saat bekleteceğim. Zaten bakar mısınız bitti bitecek. Ve gerçekten işe yarıyor. Güzel uzatıyor saçı. Benim bir de yavaş uzuyor saçlarım. Kuru olduğu için. Ee, şimdi dökülmeleri de engelliyor. Ben şimdi bunu süreceğim. Islak şey, kuru saçıma. Bekleteceğim birkaç saat. Ee, beklettikten sonra da çekerim. Bir şey de yaparım. Ay, egzamalarım çok arttı ya boyadan sonra. Ee, beklettikten sonra da çekerim. Hani herhangi bir yeşillik oldu mu? Bir de yıkadıktan sonra, kuruduktan sonra da gösteririm herhangi bir yeşillenme oldu mu. Hem siz hem ben görmüş oluruz. Ama annem dediğim gibi yani açık bildiğiniz civciv sarısı bir kadın. O da kullandı. Onda herhangi bir yeşillenme bir şey yapmadı. Şöyle ortadan dökeyim. Sonra şimdi birkaç saat bekleyelim. Sonra gene göstereyim. Ee, ben şimdi on birde yağlamıştım saçımı. Saat şu an iki. Yani üç saattir falan duruyor. Herhangi bir yeşillenme bir şey olmadı. Kendi saç rengim gördüğünüz gibi. Ee, yani bir de yıkadıktan sonra bakalım herhangi bir yeşillenme. Şimdi yeşillendi mi beraber göreceğiz. Çünkü ben de bakmadım daha. Herhangi bir yeşillik görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Saçım aynı renginde duruyor. Herhangi bir yeşillik bir şey yapmadı. Yani yeşil yapmasındaki sebep rengi yeşil diye yeşil yansıma mı gördüler bilmiyorum ama benimkini yeşillendirmedi. Ve e, Belki de ısıtıp kullananlar varmış bu daburamla yağını. Belki ısıtıp kullananlarda olmuştur yeşillenme. Şimdi de şu sadece şu önlerimi biraz kurutayım. Çünkü ben arkalarımı falan yani hiç kurutmuyorum normalde ama sadece size göstermek için birazcık kurutayım. Şu önlerimi kuruttum. Bakın. Herhangi bir renk alması bir şey söz konusu değil. Yani bu ışık buraya yansıyan ışıktan da biraz değişik gözüküyor olabilir ama şöyle. Şöyle biraz kabarık dursun önleri de. Ee, yani yeşil falan olmadı saçım ya, aynı renginde duruyor. Ee, zaten şimdi dışarı çıkarken sadece bir güneş kremi süreceğim bugün. Pazara gidiyoruz. Salı pazar günü. Ee, başka bakayım. Başka söyleyeceğim bir şey yok da daburamla yağı e, saçımı yeşil yapmadı. Kendi aynı renginde duruyor. Şöyle uzaktan da bakın. Yakından da bakın. Kendi aynı kumral renginde duruyor. Herhangi bir yeşillenme bir şey söz konusu değil. Yakından da bakıyorum. Ya çünkü buradaki yansıyan ışıkla benim aynadan gördüğüm biraz daha değişik oluyor. Ee, bu videomu e, yararlı bulduysanız, eğer sizin işinize yaradıysa beğenmeyi, e, kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.